Yağmur yağış çok olur. Doğru söylüyorsunuz. Yani bu konuda belediyelerden yine e, devlet büyüklerimizden, karayollarından destek istiyorum. Adana Yumurtalık ilçesi, bakın ta, turistik bir yer ya. Turistik bir ilçeyiz yani. Turizm bölgesiyiz diyoruz ya. Alakası yok. Ya çok bir ilçemiz de, köyüm, mahallemiz de yok, köyümüz de yok. on sekiz köy ya. Hani millet diğer ilçelere bakıyorum, altmış tane köyü olan ilçelerimiz var. yetmiş tane, seksen tane köyü olan, mahallesi olan ilçelerimiz var. Onlar ne yapsın? on sekiz köy ya, ufacık bir ilçeyiz. Allah aşkına. Şimdi anlatıyorlar ya, Zeydan Kara şunu yaptı, Zeydan Kara. E, C H P'liler o gün Yumurtalık'ta bana öyle söylüyor. Ya tamam söylüyorsun da ana caddeyi yapmış, iki de sokak arası yapmış. Erdinç kendine yatırım yapmak için. Belediye başkanı adaylığını kesinleştirdi ya. beş yıl öncesinden söz almıştı zaten. Şimdi enteresan olan, niye köy yollarında hiçbir şey yok? Işıklandırma yok, doğru düzgün bir yol yok. Berbat. Eşek yolu gibi ya. Turizm bölgesiyiz güya. Yıl olmuş iki bin yirmi dört. İnanın o mezarlıklar yeni yeni telmel çekmeye başladılar. Programları yapa yapa, söyleye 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 dilimde tüy bitti. Yeni yeni köy mezarlıklarına teller çekiliyor. Ya arkadaşlar tekrar ediyorum. Birer kapı da yapın yani. Düzgün bir. Mezarlık yerleri. Devlet hazinelerini muhtarlar zimmetine geçirdi. Benim köyümde sattı. Mezarlığı uzatamıyoruz. Şimdi de tutturmuş başka bir köyün başka bir yerine mezarlık yeri yapacakmış devlet hazinesine proje hazırlıyormuş. Niye hazırlıyorsun? Ee, Devecişan'ın muhtarı. Neyi hazırlıyorsun? Baban senin ölmeden önce rahmetli Hacı Veli Bozdağ'ın, Hacı Fatma abla ne dediler? Ben bile çocuktum, çok iyi hatırlıyorum. Büyüklerin hepsi bilirler, yaşlılar. Senin babanın sözü var. Bozdağ'lara buradan sesleniyorum. E, Veli Bozdağ. Mezarlığın devamından o büyük ağaca kadar, büyük ağaca kadar e, annenin babanın mezarlığı ayrık duruyor ya. Olmaz öyle ayrık ayrı. Mezarlık yeri o ağacın oraya kadar diye duydum. Anneme söylerken de duydum. Anneniz rahmetli Hacı Fatma ablanın. Şimdi tutmuşsunuz orayı satıldı bilmem ne oldu diyorsun. Şimdi mezarlığı başka yere taşımaya çalışıyorsun. Ayıp ya. Oradan iki dönüm yerden yani mezar ne diyeyim ne mezarına mı koyacaksın, ne yapacaksın? Öbür tarafa mı götüreceksin üç dönüm tarlayı? Onu bile satıp da ona tenezzül ediyorsunuz mezarlık yerine. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Mezarlıklarda içki içen çocuklar on beş on altı yaşında, on dört yaşında. Köylerde maneviyat kalmadı, ahlak kalmadı. Türkiye'nin hiçbir yerinde kalmadı da memleketimde zaten kalmamış da.
Köylerde içki içen çocuk yaştakiler. Gizli gizli mezarlıkta ya korktum o gün ya geçerken. Yumurtalığa gidiyorum, köyümden geçeyim dedim. Mezarlığın içinde ya çildir çildir oturuyorsunuz orada ufacık çocuklar. Ananın babanın haberi yok. Koca koca herifler de yanında. İçki içiyorlar ya, kaçak içki. Yazıklar olsun. Memleket bitti. Memleket gerçekten bitti. Bu kadar olmaz. Ahlak, maneviyat yok. Bir şey dediğim zaman Emine Hanım konuşuyor diyorlar. Nermin alır satar. İyi yayınlar Emine Hanım demiş. Akın Öcalan. Selamünaleyküm Emine Hanım. Hayırlı akşamlar. Hayırlı yayınlar. Sevgi ve saygı Rabbime emanet ediyorum demiş. Sağ ol Akın abi. Murat Türk izliyor. Vatan sevdalısı. Bu paralar Saadet'e İngiltere'den geliyor. Temel ajan İngiliz. Allah'ım. Ya Allah aşkına şu. Şimdi bak, vatan sevdalısı diye yazmışsın. İngilizler gönderiyor. Parayı yeniden Refah'ta aynı aynı İsrail'den geliyor. Fatih Erbakan'a geliyor. Ya bırakın bunları ya. Memlekette yüz altmış tane yüz yetmiş tane siyasi parti var. Şimdi herkese söyle de Saadet Partisi'ne, Refah Partisi'ne İngiliz'den geliyor, İsrail'den para geliyor demen yanlış kardeşim. Kusura bakma. Bak benim partim yok. Ben herkese eşit mesafede konuşuyorum. Allah için konuşuyorum. Allah rızasını gözetiyorum. Sen de bunu yazarken bak bir de adını da fake hesap mısın bilmiyorum. Vatan sevdalısı diye koymuşsun. Şimdi vatan sevdalısı bir insan bu lafı der mi ya? Bir de Erbakan'ın partisine der mi ya? Her ikisi de Erbakan'ın partisi. Saadet Partisi de Refah Partisi. Yani günah günah. Bu lafı demeyin. Biz İsrail'e kimin yardım ettiğini biliyoruz. Benim ağzımı açarsam vatan sevdalısı çok şeyler söylerim. Yanlış konuşuyorsun. Evet. Şimdi Saadet Partisi'nin genel başkanı da geçmişten bu yana bir bak, hayatına bir bak ya adamın. Hemen yargılamayın yani. E, C H P'lilerle ittifak yaptılar bir dönem diye hemen laftayı vuruyorsunuz. Ya Temel, Temel Karamollaoğlu'nun kim olduğunu önce bir araştır kardeşim. Böyle kafadan oradan buradan gördüğün, sosyal medyada gördüklerinizle konuşmayın. Adamlar milli görüşçü. Önce milli görüşün ne olduğunu anlayın. Yani bak üzülüyorum, böyle şeyler yazmayın ya. Bak ben de Refah Partisi ile tartışıyorum. Her lafı söylüyorum. Yeniden Refah Partisi'ne ben de her lafı söylüyorum. Adayıyla da mahkemelik oldum. İl başkanıyla da mahkemelik oldum. Ama ben böyle bir laf demem yani. Dedirtmem de. Yani Erbakan hocam mezardan çıksa vallahi ya, bilmiyorum kardeşim. Böyle şeyler dikkat edin yazarken. Evet.
Ah, ah. Bekir Aslan, Emine Hanım ben Sarıçam Yürekli'de oturuyorum demişti. Veli Şahin, mevcut belediye başkanı Zeydan Bey afişlerde bu kadar metre asfalt yaptık diye reklam yapıyorlar. Nerelere yaptıklarını sormak lazım demiş. <coughs> Yaptılar, birkaç tane alt geçit yol falan yaptılar. Ee, Veli abi. Ama e, dediğin gibi vallahi şu afişlere verilen parayla var ya Adana'da fakir fukara kalmazdı. Ee, birçok garibanın ev kirası yıllık ödenirdi. Yani birçok mahallede dul ve yetimlerin, öksüzlerin e, yıllık ev kiraları verilirdi. Şu partilerin yaptırdığı afişlerle. Sosyal medyaya çıkın, gelin bizim programımıza gelin. Tanıtalım. Sosyal medyada, televizyonlarda, radyolarda. Ya bu tür yollarla gidin. Hani bu kadar afiş yine asın, asmayın demiyorum ama bu kadar olmaz kardeşim. Gerçekten olmaz. Bu normal değil. Değil, vallahi değil. Ya bu paralar günah. Nice garibanın ev kirası ödenirdi. Faturası ödenirdi. Kışlık erzakı alınırdı. Üst baş alınırdı. Çelen, Cenemlik yumurtalık arası bozuk burayı da gündeme. Evet, Çelemli yumurtalık arası. O haylazın o aradan gelen yol da iyice bozulmuş. Evet, doğru söylüyorsun İbrahim Tekeli. İbrahim Tekeli. Mustafa Temiz, Kenan Deniz abimizi unutmayın. Açık ara önde. Şimdi yumurtalık sürpriz yapabilir. Şimdi Kenan Deniz de e, Kenan Deniz abimiz de Demokrat Parti'ye geçti. İyi Parti gerçekten yumurtalıkta biraz gönülleri kırdı. Ben de üzülüyorum bu konuda İyi Parti'ye. E, gönülleri kırdı. Kenan Deniz beş senedir çalışıyor sahada. E, geçmişte de bir şaibesi yok. Temiz bir adam. E, önde mi bilmiyorum. Yani biraz karışık ya e, Mustafa Temiz abi. Biraz yumurtalık karışık. Hani gönül ister tabii. Kenan Deniz önde olsun ister ama biraz karışıklık var. İnşallah son on günde bir haftada belli olacaktır. Mehmet Poyraz Karaboyun. Mavi Marmara o da bizimkiler de çok reis. Bin bir parça olduk, selamlar. Ceybiler Ceybiler izliyor. Merhaba güzel kardeşim, iyi akşamlar. İyi yayınlar diliyorum. Sevgi ve saygılarımı gönderiyorum demiş. Sağ ol Ercan abi. Sadık Dursun. Neyse iyi yayınlar demiş. <laughs> Niye öyle dedin Sadık kardeşim? Şimdi Sadık kardeşim ne yazmış bakayım dedim de. Evet. Tekin Nezihi. Dindar geçinen kesim ahlaka örnek oluyorlar. Çok güzel. Doğru.